Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi CraftRise Bedwars'ın yepyeni bir bölümüyle daha, yani yepyeni bir oyunuyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani en son attığım videodan sonra yani artık korku bana yeter dedim. Birazcık da dedim hani böyle Bedwars oynayak dedim yani. Evet arkadaşlar, bugün böyleyiz. Daha fazla bu tarz Bedwars videoların devamı için like atın, abone olun, bir de bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok çok sevinmiş olurum. O zaman hazırsak ilk partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızda karşınızdayız. Şimdi hemen şöyle malzemeleri topluyoruz. Klasik her zaman olduğu gibi tabii ki. Ya bugün biraz böyle açıkçası güzel bir gün geçiriyorum. O yüzden de dedim bu güzel bir gün yanıma bir de video çekeyim. Bugün bu arada olabildiğince yayınlamaya çalışacağım videoyu arkadaşlar. Artık vakit bulursak. Ben kaplamana izin vermedim dostum. Bak böyle şöyle bir şeyler yapamazmışım. Şöyle yaparız o zaman. Evet. Ya biliyorum çünkü ben işi yani bir zahmet. Yapalım bunu da. Hemen arkadaşlar midimize klasik olduğu gibi. Artık bütün yani videolarımın artık bütün hepsinde <laughs> böyle gidiyoruz işte ya, ne yapalım. Zümrüt alıyoruz, elmas alıyoruz vesaire. Çok bir şey değil aslında yani, değil mi yani alt tarafı. Neyse. Arkadaşlar onun dışında sizin günleriniz vallahi nasıl geçiyor benim açımdan? İyi yani, sıkıntı yok. Çünkü <laughs> bugün ne bileyim değişik değil ya. Normalde çünkü hep benim açımdan değişik geçen günlerim çok olmuştur. İlk defa hiç değişik bir gün olmadı yani. Bana sanki sıradan geliyor. Neyse şimdi oyuna odaklanalım birazcık değil mi yani? Şimdi hayat meselesini boş verelim bir kenara. O bir kenarda dursun. <laughs> Neden benim çoğu arkadaşım hayatı sorgulamıyor. Niye gerek yok çünkü yani. Neyse biz de bu kadar boş yapmayalım. Şunu çekelim gelmesin. Hatta şunu da çekelim öyle de gelmesin. Heh gel. Neyine güvenip geldim? Çok merak ediyorum. Neyine güvenip geldin sen ya? Neyine güvenip geldin yani? Bir anlatman lazım bana. Allah'ım yazdığı şeye bak ya. <laughs> Hala değişmedim bu CraftRise ya. Cidden. Hala değişmedim ya. Bir şey yazmayacağım. Boş ver. Vakit kaybı abicim. Niye bir şey yazayım yani? Değil mi? Vakit kaybı. Tamamıyla. Gerek yok. Gidip bu salağı eleyelim yani. Boş konuşmasından ziyade. Yani ortaya gitmemiş. Ben ortaya gitmişim. Ne oldu? Bir yete olmuş kaşmer.
<sighs> Neyse. Devam devam. Bir sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Milyon tane ben TNT alayım da şimdi bu Enston Meston kaplamıştır. Yeşilli hilesin ama o kadar da salaksın. Oo. Yeşil hile mi acaba cidden? Ya bu videoda hile gelmesin ya. Allah aşkına ya. Bak benim en son çektiğim özür videosunda hiç hile yoktu. Mis gibi oyun oynadık. Bitti gitti yani. Ha, hileciyi de öldürdü zaten kırmızı. Aferin. Bizim kırmızıya yol almamız şart yalnız. Şöyle bir şey yapacağım ben.
Ne vereyim abime?
Hı. Vallahi son sürat gidiyorum. Adam ne ara başladın lan? Yoldan mı birleşikti acaba? Evet biz de şimdi kırmızıya kırıyoruz. O da bize laf edecek şimdi. <laughs> Kırmızıcım kusura bakma. Mecburum. İnşallah ölmezsin de seni birazcık delirtmek istiyorum çünkü. Adam Endstone hiçbir şey kaplamış. Bunları boşuna almışız ama. Neyse kanserleriz en azından ya. Burada sarıyı kırdı. Gel bakalım kırmızı bey. Demir set olmuşsundur sen. Valla köşelerden raşlar raşlar adamın inini bulacağız derken sarıyı da kesti bu. Maşallah. Daha nereye raşlayacaksın sen ya? Bana gidiyor. O zaman mükemmel bir bomba atışı. Yok tutmadı. Ya kanka sen şimdi beni kırmaya gidiyorsun da birader. Unuttuğum bir şey var yani, ben varım yani. Kır. Tamam kır beni. Buradayım ben ama. Hani ben buradayım. Anlıyor musun? Ben buradayken senin kırmak neyine ya? Adamdaki bala bak. Ben oraya... Sürpriz! Bak burada kim var? Bak burada kim var? Ne oldu? Yat aşağı. Herkese kırıp da bitiren adama bak. 8 kilo 5 kırma. Sıralama mı kasıyor bu? Bir dakika. 2 dakika bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Yo. Öylesine oynuyormuş ama. Ne bileyim ben böyle genelde full run başlayanlardan biraz sıralama kasmasını bekliyorum genelde de. Neyse arkadaşlar. O zaman bu part birazcık kısa sürdü açıkçası. İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar ikinci partla da birlikteyiz. Hemen şöyle malzemeyi topluyorum da bir dakika, yanında adam var mı? Var. Gördüm. Bunu da al çabuk. 4'e koydum. Bir dakika. Stats'a bakın diyor. Derken nerede yükseldin ya? Allah aşkına. Nerede yükseldin ya?
Gel buraya gel. İşini bitiririm sen. Lan ne? Kardeşim sen iyi misin ya? İyi misin sen ya? Alt blok avantajı var hani. Bilmezsen söyleyeyim yani. Kırabilir miyim? Ananı! Abi inanamıyorum şu an kendime. Saçma sapan ya. Abi yok, benden vallahi hiç beklenmeyecek olaylar yaşanıyor ya. Ya beni kırmaya çalışsın mı? Öldüreyim sonra ben bunu. Sonra ben gidiyorum buradan. Haritanın elması ortada mı? Heh. Aa, gel. Ya da gelme, bana ne? Ya, seni keserim zaten ben her türlü. Ha baba ne yapıyor? Kırdın ne? Sonra kırdın. Sonra ne yapacaksın? Ha? Ya ben bunu saymıyorum ya. Ben bunu saymıyorum. Ya senin gibi turuncun. Nerede lan o? Bir dakika ben. Ha gerizekalı. Amal. Senin gibi turuncunun var ya. Ağzını burnunu.
Sakın ha, küfür yok. Çocuklar etkileniyor.
Ben uzatmayayım. Üçüncü parta geçeyim ya. Çok kısa sürdü ya. Evet arkadaşlar, üçüncü ve muhtemelen son part olacak. Daha deminki <laughs> olaydan sonra arkadaşlar biraz bize kapak yaptı arkadaş. Ya kılıç farkını bir tık küçümsedim sanırım. Ondan dolayı da bir tık elendik yani. Neyse ben bu sefer yan tarafa umursamayacağım. Yan tarafta zaten bana geliyor. Keselim onu. Ondan sonra rahatımıza bakalım. Hop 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 hop. Mükemmel ya. Tır gibi adamın üstüne yığdım böyle. Hop. Al sermayı. Gel. Hop. Oh oh oh. Hop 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 hop. Kardeşim bak. Bol o zaman böyle sadece vurursan olmaz. Kazançlı çıkamazsın. Bir dakika. Hoppa. Bak yan tarafı bitiririm. Turkuaz. Sen sıçtın Turkuaz. Turkuaz senin var ya. Seni kırmaktan beter edeceğim Turkuaz. Elmas set oldun değil mi? Aferin. Obsidyen oluyor. Ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu. Ya salak ya. Gerizekalı. Ahmak bu ya. Vallahi obsidyen yapıyor. Allah'ım ne garip saçma bir oyuncu. Elmas set yapmak yerine ya. Gerizekalı ya. İlla uğraştıracak beni mal. Aptal ya, yemin ediyorum neden böyle aptallar denk gelir bana ya. Obsidyen yapıyor mal, kazançlı çıkamayacak. Of Allah'ım neden ya, neden bana böyle insanlar geliyor ya. Oyun tarzına bak salan ya. Bir de o kadar acele ettik obsidyen yapmak için yani. Sanki peşinden beygir koşturuyor. Oğlum içinden geçtim senin, bekle.
Adam koruma da basmış bile kendine. Oğlum var ya, seni bitireceğim. Seni dolaylı yoldan bitiriyorum. Bekle. Bekle, ben seni kendi zekamı kullanarak bitireceğim. Geliyor mu? Demir set de olmuş maşallah. Altı hemen yiyorum o zaman. Ve dalıyorum. Ama taş kılıcım var benim de, keskinlikli. Ne oldu? Ha? Yat aşağı, yat yat. Malzemeleri atıyor hemen. Eşek. Nasıl korktuğum malzemeleri atıyor. Yat aşağı oğlum. Oğlum ben burada zümrütlerimi toplarım. Elmaslarımı da toplarım. Sana hiçbir şey yar etmem. Benim işime gelir yani senin. <laughs> Hani korumasına güvenip hani demir set giymiş, korumasına göre. Ha şimdi kılıç da geldi. Şurayı kapat. Bunları aldın. Bekle, şimdi ben sana yapacağımı biliyorum. Bomba almadıysan. Ha iyi, almamış. Ha gel gel. Gel çocuğum benim, gel. Gelmiyor. Ah ben korumayı 2 ile basarım. Gel. Ha gel gel. Gel kır beni. Lütfen. Lütfen kır, işim daha da zorlaşsın, gel. Ha, aferin sana, aferin sana. Ha. Mal. Şimdi ben senin işini bitirmedim mi? Bekle. Demir kılıca bile gerek yok. Heh, bu kadar abi. Şimdi sen gel bakalım. Ya? Gel. Elmas kazmam da var. Oğlum illa beni delirteceksin bak. Bak benim midi toplayıp da elmas set olanını çok görmüşümdür. Ama midi toplayıp obsidian olanını hiç görmemişimdir. Hele ki solo'da. Ya kanka sen onları atsan ne ya? Sen onları atsan ne abicim, sen iyi misin ya? Ölüyorsun işte böyle. Bok gibi kalıyorsun. Sonra millete azar işitecek böyle. Neymiş efendim? Bu ortaya topluyor. Ondan sonra obsidian yapıyor. Bir boka yaramıyor. Bu kadar yani. Sen şimdi ben fişini çektim ama biliyorsun değil mi? Gel gel. Gel gel gel. Tahta kılıçla gel bir de canım. Hiç ölmem ben öyle. Aa bak bir GPS'te limit şey yaparsın böyle. Ben sana kill kasarım burada kıramazsam bile. Hop gel. Bir daha gel. <laughs> Hızlı kır, hızlı kır, hızlı kır, hızlı kır, hızlı kır. Doğmadan. Senin gibi oyuncu. Senin gibi. Ya ben seni kıracağım. Kaçarın yok senin ya. Ya sen kimsin ya? Ya sen beni oradan mı öldüreceksin? Ya salaksın sen. Vallahi canımı azalttı boş boş. Yok böyle olmayacak aga. Ben demir set gelip işimi sağlamlaştıracağım. Yok ben oğlum bunu ortaya yar etmeyeceğim ben. Bunun kaçışı yok. Ben bunu ortaya salmayacağım ki. Ama ilk fırsatta kıramamış olabilirim ama bu kıramayacağım anlamına gelmiyor. Gel gel. Ne oldu? Biraderim. Ne oldu biraderim? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu biraderim? Ne oldu? Daha dokunamıyorsun bile.
Oyun tarzına bak adamın ya. Sarı mavi kırdı, işime gelir. Ortaya geliyordu çünkü mavi. Oh, düşüyorum az kalsın. Düşsem var ya şu an kendimi yani bilmiyorum ne yapardım. Ya sen akıllanmayacağım mı ya? Sana akıllanmayacağım mı? Ya nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Eşek. Abi yok valla salak nasıl kaçıyor ya? Aa demir sette. Oo. Sen gel gel. Kaçışın da yok senin. Aa gel. Clean up atacaksın sen. Sen clean up mı atacaksın? Gideyim. Adamlardan 13 kill aldım ya. 13 kill ya. Sadece Turkuaz'dan birlikte 13 kill ya. 13 kill ne demek ya? Abi çabuk bekle. Ben ne yapacağımı sanırım buldum. Demir set bana yetecektir. Umarım. Çünkü koruma 3'ü de basacağım. Çılgın madenci 2 bastım artık o derece. Sonra gideceğim, bunu basacağım, bunu basacağım, bunu basacağım. Bunu alacağım, bunu alacağım. Böyle yapacaksın, böyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Hatta baltalık bile işimiz yok aslında bizim ha. <sighs> Sarı mı geliyor? Ya şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın ya? Cidden mi ya? Arkadan Turkuaz geliyor. Mal mısın sen ya? Turkuaz geliyor arkadan. Salak. Ay. <laughs> Vallahi salaksın ya. Gel gel. Geri zekalı gel. Alabileceğim mi amına? Gel. Ya ortada kaldın ama sen şu an farkında mısın? Niye böyle oyuncular var? Neden ya? Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de ilave ol. Sen de ilave ol şöyle. Sen de ilave ol. Sen de ilave ol. Malsın sen zaten. Sarı zaten daha da mal. Oğlum zaten kırıldım ben. Bu saatten sonra sizin kaç aranız yok. Ben bundan sonra şimdi ben Prime modunu açtığımda genelde çok böyle değişik oynarım. Değişik oynarım derken full konsantre oynarım. Hop! Bomba harcamıştık doğru. Ben 3'te sandım bombayı, çaktırmayın. Gel! Baba baba nasıl vura vura geliyor. Bak bak nasıl vura vura. Oo, savurma çubuğu. Öyle mi? Bende Ender Pearl var, biliyor muydun peki onu? Bende Ender Pearl var, biliyor muydun? O savurma çubuğunun bana işlemediğini biliyor muydun? He? Elmas da almış. Lamor diyor. Ha kırdım, yat aşağı. Senin obsidiyenin bana işler mi oğlum? Senin obsidiyenin bana işler mi oğlum? Tuzak kuracak. Tuzak kuracak ama ben de emniyetteyim kardeşim. Nereye kaçıyorsun ya? Nereye ya? Nereye nereye? Nereye kaçıyorsun ya? Mal. Heh. Yine konuşuyoruz arkadaşlar. Evet, klasik videoda olduğu gibi arkadaşlar. Her Bedwars videosunda olduğu gibi yine arkadaşlar bana yazıyor. Ben de sıralama kasıyorum mu? Evet lan. <laughs> Tamam gel. Saldım. Ne alaka lan? <laughs> Niye salıyorsun oğlum ya? Adam akıllı vs atardık. Zaten bana geldiğinde bok gibi kalmıştın. Salıyorum diyor. Kırdım. <laughs> Ya neden böyle bir şey oldu ya? Neyse arkadaşlar. Salmasa zaten yine alırdık yani, sıkıntı yok. Yani güzel video oldu biraz, hani sinirlendiğim, böyle rakibe birazcık sinirlenmiş olduğum ama güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atın, abone olun, bir de bildirimleri de açmayı unutmazsınız. Çok çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.